Hocam merhabalar. Şimdi okulunuzun adresini bulduktan sonra ki Google haritalardan arayarak da bulabilirsiniz veya okul adresinden de gelebilirsiniz. Buradaki paylaşa tıklayın. Bağlantı gönderme, harita yerleştirme. Harita yerleştirmeyi seçin. Şurada H T M L'yi kopyala deyin. Daha sonra bu H T M L'yi getirin, bir Word dosyasına yapıştırın. Word dosyasına yapıştırdıktan sonra dikkat etmeniz gereken şu S R C ifadesinden sonra tırnak işareti var. Tırnak işareti içerisindeki o linki almanız lazım. Ta ki diğer tırnak işaretine kadar. Bunu seçtik, kopyaladık. Kopyaladıktan sonra sayfanıza geliyorsunuz. Sayfa düzenle diyorsunuz. Burada örneğin bir içerik ekle yapayım ben. Bakın burada adınız soyadınızı yazın. Ad, soyad, okul adı veya bunu mesela altında mı üstünde mi olacaksa ona göre belirleyin. Eğer sizin harita üstte, okul adı altta yer alsın şeklinde bir ayarlama yaptıysanız karışıklık olmasın diye siz imleci bir alt satırda veya bir üst satırda tutacaksınız. Mesela ben harita burada gözüksün, okul adı aşağıda gözüksün şeklinde ayarlayacağım. İmleç yukarıda, geldim dünya simgesine, yani iframe simgesine tıkladım. Az önce kopyaladığım o linki buraya yapıştırdım. Yükseklik olarak altı yüz gibi bir değer girdim. Genişlik olarak pardon. Hatta şöyle göstereyim. Bakın genişlik değerini altı yüz, yüksekliği de örneğin beş yüz gibi bir değer girdim. Çok fazla yüksek olmasına gerek yok. Bu kısmı boş da bırakabilirsiniz. Bakın tamam dedikten sonra burada bir iframe oluştu. Dikkat ettiyseniz bakın ad soyad aşağıya kaydı. Şimdi ön izleme yapalım. İframe kırmızı bakın göründü. Şu an sayfa içerisinde çok rahat bir şekilde sizin okulun adresi seçili nokta olarak gözükecektir.